Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Dolu Adam. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün yine Brawl Stars videosu çekeceğiz. Bakalım Demoski'de ben tek çekeceğim. Tek hesaplaşma yapacağım. Görev yapacağız. Arkadaşlar bugünün konusu yok. Normal bir Brawl Stars. Sırf bu arada görev yapmak için Gus seçtim.
Come on, Spooky.
Bu da bana çıktı bu arada. Ben Gus hayranı falan değilim yani. Yanlış anlamayın. Bak. Among Us. Vuramadım. Bir yük lazım bana, yük.
This could get dangerous.
Bakalım spreyini sıkalım. Jess.
This could get dangerous. This could get dangerous.
Of, çok işe yaradı kalkan.
This could get dangerous.
Ya öldürmüştüm abi. Mükemmel. Neyse üçüncü olduk. Üçüncülükteydik. Destansı yok, vermiyor destansı. Aynen blok. Şimdi dedeyle yapalım biraz. Bu dedenin görevi aynı olduğundan dolayı. Bakalım hangisi daha iyi oluyormuş. Pardon. Pardon, yanlışlıkla vurdum. Ya. Arkadaşlar ben ona ihanet etmedim, o bana ihanet etti. Tam ben ona ihanet edecektim abi ya. Bir yük alayım ondan sonra seni vurayım diyecektim. Başka bir dede de burada. Öldüm.
Aa, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Arkadaşlar öldürdüm ama Allah'tan dördüncü olduk.
Oh, breathe in the awesomeness.
Bir de Angelo deneyelim.
Get out of my way.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz. Süper Pati'de adamdır. Onun kanalını da izlemeyi unutmuyorsunuz.
I am the drama. Some drama, please. <laughs> Buzz off, baby.
Gel lan buraya.
Some drama, please.
Öl oğlum öl.
You got served.
Bir de bunun hiper şarjı gelecek bu arada biliyorsunuz ki. Angelo'nun ultisi onun etrafında duracak hep. Ay, Amber. Şimdi çekelim tetiği.
Some drama, please.
Yani tutalım, hazır tutalım.
Buzzing, baby. Breathe in the awesomeness. Some drama, please.
Şu anda ölmemem lazım. Evet, dördüncü olduk. Kazandık mı? Kazandık. Kaybetmedik. Yok, Gus daha iyi.
Time to spill the tea.
Bir dakika. 11 rütbe, 12 rütbe, 10 rütbe. Az önce sanırım 5. olduk bu arada. Yani bir öncekinde değil de ondan öncekinde. Deli alır vallahi bizi. Ben şunu yükü alayım kaçayım. Ama bir canını azaltırsa alamaz. Hi hi hi. Yanında ikisinden birini... O ikisi birbirini aldı. Mükemmel. Ama benim hasar ver görevim var kardeşim. Bana da salın biraz. Abi. Ölsün ölsün. Neyse alırım mikrofonumu. 6. sıradayız zaten.
Gotta stay calm.
Şu anda Edgar oynarım normalde ama. Bu arada birazdan güzel. En sevdiğim savaşçı Draco değil artık Edgar. Draco dedim, Draco geldi karşıya ya. Neyse alırız. Ultisi olmadığı sürece.
Among Us. Among Us.
This could get dangerous.
Vallahi şurada Doug Lily vs'si vardı. Lily aldı. Lily beni de alıyor vallahi. Ben kaçayım. Tamam, mükemmel.
This could get dangerous.
Sen de beni alacağı için kaçıyorum. Ah, sen de çıktı. Hasar vergilerim olduğu için adamlara vurmam yeterli. Yani öldüremesem de yetiyor. Şu an Dragon ultisi o yüzden fazla kaçırmak istemiyorum. Vuramadı. Da fazla kaşınıyorum bu arada sanırım şu anda. Çünkü dislike attım. Valla gelirse ulti basarım. Kalkan açarım. Ya da bu gelirse. Hayır! Ultiyi hedefledim yanlışlıkla. Hedefleyince biliyorsunuz ki olmuyor. Neyse, kaybetmedik. O sefer görevler kaldı sadece.
Words aren't always enough.
Neyse ya, ben ne görev yapıyorum. Sadece bunlar gelir. Şuraya sanırım kullanıyorum. Tamam, güzel oldu. Belki Edgar'ın görevi gelir de B şey kazanırız. Aşamalı geliştirelim. Pam geldi. Pam'i geliştirelim. Rico'yu değiştirelim. Değiştirelim. Edgar gelirse ya da oynayacağım bir karakter. Aa, Daryl geldi. Daryl'la belki oynarım. Nerede har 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 yar diyordu. Fakat boşluk mu söyle. Ne yapacağı belli olmuyor şu Daryl'ın zaten. Arkadaşlar, Mad Murder X videolarımı da izlemeyi unutmuyorsunuz. Çok seviyor. Aa, Shelly'yi maxlamış biri.
Tamam. Mortis bana gelirse alırım. Gel lan. Korkan, senden korkan senin gibi olsun lan. Dislike atmıyoruz arkadaşlar. Toksik değiliz. Ha vuramayınca belki dislike atıyorum ben. O da vuramadığın anlamında. Yani toksik değiliz biz. O hazırda duruyor ya. Kaç kaç kaç. Gel lan sen buraya. Yok yok yok, gelme kanka. Gelmesen de oluyor. Ağlayan emoji atalım, belki peşimizi bırakır. Şu dediği alırız. Yani Angelo diğer şeyini. Angelo'yu biz beraber alabiliriz ancak. Tamam, güzel. Şu anda iyi gidiyoruz. Yaklaşmayın. Neyse. Bu da bunu alır biter. Edgar alır orada. Arkadaşlar artık yani oyun hilesini bulduğumuz için iyileşme görevleri vermiyor. Hilesi abi şeyin içine giriyoruz arkadaki. Sonra çıkıyoruz yani. Canımız doyuyor. Şu koşamaz, benden kaçamaz. Zaten bana saldırmaya hedefliyor. Alırım onu ben. Oy, yalnız iyi vurdu. Gel arkadaş olalım. Tabi fake. Seni bunu alırım ama. Özellikle Nita'dan canını azaltmışlar. Ya da Nita'yı alayım. Tamam arkadaşı şu anda. Dermişim. Tamam. Şimdi ilk başta kaşınan 8 bite doğru gidiyoruz. Alıyoruz. Şu anda Mandy'yi alırım da ultisi dolu valla. Neyse 5. olduk. Kaybettik ama kazan görevimiz yoktu yani. Ama kazanma sevgimiz gitti. Zaten 2 tane vardı. Şu nedenle bir şey gelmiyor. Pro Gamer kimdi lan? Ha, kuzen.
İyi kupa kasıyoruz. Çünkü kupa kasmamız lazım çünkü.
Don't mess with my crew. I flame to please. Let's go.
Bu da
You got roasted.
Emre açacağız.
I will rock you.
Ha, şunu değiştireyim.
Boring.
Arkadaşlar acaba şunu alsam mı? Eğitim alanında bir deneyelim. Nasılmış? Seversem alırım.
Boring. Back on the grind.
Şöyle. Bu kadar beğenmedim ama. Kötü. Ama büyük ihtimalle bazılarınız buna neresi kötü diyor ama bence çok kötü. İğrenç. Sadece deneme alanında böyle adamları öldürmeyi sevdiğim için bunları öldürüyorum.
Back on the grind.
Başka güzel kostümü yok. Bir şu var.
Whatever.
Pardon, yanlış bastım. Şu var. Çok güzel. Bir de bu var. Da onlar çok pahalı. Kalsın.
I'm a cool cat.
Bir yeni bir kostüm alsam onu düşünüyorum şu anda. Şu bak.
Mr. Bat says hi.
Şu kostümü çok güzel ama
You are not worthy.
şu da güzel. Bu da aşırı fazla pahalı. Bu kötü.
Somebody order a knuckle sandwich? Batter up.
Bu daha da kötü.
Let's
Bu daha daha kötü. Bu ortalama.
bubble.
Bu o kadar iyi değil. Böylesini aldım.
Tough as nails, hard as a rock.
Bunu hiç beğenmiyorum. Çünkü kafası gövdesiyle hiç benzemiyor. Puanladım. Game ama bir kostüm var eskiden. O çok iyi.
I get raw.
Dakika aha gelmiş.
Magic.
Bu da dişleri gümüş gibi görünüyor, kötü.
Energy!
Max'in kostümlerinden bu güzel. Bir almayacağım şimdi, bunu harcamayayım. Bir de bu güzel.
Turbo time!
Belki alabileceklerime bakıyorum da bunlardan en iyisini aldım. Tabi şeyin mekasından sonra. Bunu en iyisini alacağım. Onun bir kostüm. Aa, burada. Bu kostümü ben çok istiyorum ama 199 elmas olduğunu almıyorum. Eğer elmas da değil de mücevherle satılsaydı ben bu kostümü alırdım. Bakın. Çok güzel bu kostüm.
Soy el mejor.
Bakın vuruşa bakın.
Punch, punch, punch.
Bir de ultisi daha da güzel. Aksesuar basın canım çekti. Bakın. Hani Amerikan futbolu olur ya. Onu yapmışlar. Onun bir oyuncusunu yapmışlar. Animasyon da çok güzel. Bunlar da olsun. Aha. Bak şimdi. En yakındaki düşman bu. Diyelim. Pat. Öldü. Bir hiper şarj ünite atalım. Bir de zaten aşk kostümü olduğu için.
Do this if I wanted to.
Neyse arkadaşlar. Bu video bu kadar. Hepinize görüşürüz. Bay bay.